Evet, Safranbolu bir turizm kenti ve bu kentte turizme hizmet etmek üzere açılan her işletme bizim için çok kıymetli. Böyle bir yolda hizmet etmek için bu konağı işletmek adına alan arkadaşlarımızı, işletmeci arkadaşlarımızı ben öncelikle tebrik ediyorum. Safranbolu'ya yeni bir konaklama alanı açtıkları için teşekkür ediyorum ve çıktıkları bu yolda başarılı olmalarını temenni ediyorum.
Gerçekten Safranbolu Türkiye'nin değil, dünyanın en önemli merkezlerinden bir tanesi. Safranbolu'yu tanıdığım zaman 1987 yılıydı. Tam 36 sene önceydi. Profesör Erdal İnönü Genel Başkanımızdı. Safranbolu'dan bahsetti. Sonra Profesör Metin Sözen burayı Tarihi Kentler Birliği'ne aldı. Çok büyük emekler harcadı. Bu güzel kentin gerçekten demokrasi kenti olması, barış kenti olması, kardeşlik kenti olması, ötekisi olmayan bir anlayışla Safranbolu'nun Almanya ile, Fransa ile, İngiltere ile, İsviçre ile, Danimarka ile, özellikle de Japonya ile buluşmasını çok olağanüstü arzu ediyorum. Çünkü Safranbolu bir tane Tarihi Kentler Birliği içerisinde, UNESCO içerisinde en önemli yer alan böylesine önemli tarihi bir kentte bulunmaktan ben de son derece mutluyum. Güzel bir işletme, güzel bir nokta. Burada çok iyi çalışmalar yapacaksınız. Dünyayı gezen turistler, yerli ve yabancı turistler artık butik otelleri arıyor. Buranın hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Evet.